Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Bir dereceli maç atalım. Bir dereceli maç atalım dedim. Zaten ben düşünüyordum Free Fire videosu atmayı. Bugün atmak aklıma geldi ve videosunu çekiyorum. İlk önce şu ödülleri varsa ne var alalım. Al. Oyunun da sesi geliyordur inşallah. Bir dakika, hatta biraz daha açayım ben. İnşallah geliyordur herhalde, yani gelmesi gerekiyor mantıklı. Şunları hemen alalım arkadaşlar. Tamam çık çık çık. Çık buradan. Nereye gittik lan? Heh. Evet, buralarda bir şey var mı? Buralarda. Tamam, boş verin arkadaşlar bunları, neyse ya. O zaman haydin. Dur bir dakika. Oo, ben bunu görmedim lan. Aldık mı? Bakalım. Aynen almışız. Da indirmemiz gerekiyormuş. Bayağıdır arkadaşlar oyuna girmiyorum. Bayağı bir şeyler gelmiş. Vallahi çok iyi olmuş oyun. O yüzden bazı şeyleri yüklemem gerekiyor. Da ben size ses biraz daha açayım. Hadi dol artık. Neyse arkadaşlar, bu dolasıya kadar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ses gelmiyormuş, az önce ona baktım. Oyunun ses gelmesini lobide göster. Bunda lobide göster yok ya. Keşke olsaydı onu alırdık. Haydi maça geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldiğiniz gibi maça başladık. Neresi? Factory'e iniyoruz arkadaşlar. Yalnız Factory değil, Factory'ye iniyoruz arkadaşlar. Umarım ölmeyiz. <laughs> Bayağıdır da oynamıyorum arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Eskiden deli gibi oynardım böyle bu oyunu. Bu arada niye kız karakter alıyorsun lan, sapık mısın falan demeyin. Arkadaşlar kız karakterler ince olduğu için vurmaları da zor oluyor. O yüzden size bundan almanız şey yaparım yani. Tavsiye ederim. O bir pompalı aldık. Çok iyi. Hop. Abi güzel silah ver be. Hadi. Çanta falan vermesi gerekiyor şu an. Oyunun sesini biraz daha açayım ben. Fullleyeceğim birazdan neredeyse. Bu arada ileride çanta var, gördüm. Evet. Alalım. Çok iyi. Ne bu? Abi güzel silah ver artık. Üst kata çıkalım. Arabada. Aha.
Arkadaşlar bunlar bot olduğu için yani hiçbir şey yapmadan vurabiliyorum. Ve ben bu silahı değiştireceğim. Çok sekiyor ve çok kötü bir silah. Düzgün silah çıkmıyor ki. Burada var. Yok. Burada da yok. Abi bunun üst katı vardı. Lan hadi. Yok. Hadi artık. Aa, yukarıdalar arkadaşlar, gördüm. Aha. Ulan be. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Gir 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 içeri gir içeri. Ya girsene. Kapıdan girmek, kapıyı girmek için yapmışlar arkadaşlar. Kullanmalıyız. O susturucuyu alsam mı ki lan? Alacağım. Takarız sonra. Hadi artık ama ya. Şşş, şşş, şşş. Baba nereye gidiyorsun lan? Gitme lan. Sonun var ya. Bottu. Oğlum ben silah arıyorum. Bu aynı silah getirmiş bana. Mal mısın oğlum sen? Başka. Aa, 9 tane sağlığımız olmuş. Tamam tamam, iyi. Hemen şunları da alalım. Adam. Geliyorum lan. Beni bekle. Burada başka neyimiz var? Bombamız var, onu boş ver. Neredesiniz lan? Aha, oradan sıkıyor. Bunlar ne? Lan git. Şu mavi şeyi almak istiyorum. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ama arkadaşlar alıyorum ya. Aha orada. Lan dürbünü açar mısın artık? Yalnız silah sekiyor dedik de sekmedi şu an. Hadi bakayım baba. <clears throat> Diyorum. Bu araba da çok hızlı ya. Çok güzel yani. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar bu arabayı. Birileri olabilir. Var da zaten. Arkadaşlar gerçek oyuncu. Yani öyle bot olsa mal gibi sıkar. Zaten bot olsa drop'a gelmez. Galiba iki kişi sıkıştırmamışız. Arkadaşlar ben bunu nasıl alacağım ya? Hadi bayağı yedi, bayağı yedi. Ah be. Yapma be. Gitti ya.
Çık lan. Hadi artık. Oha, arkamızdan geliyor lan biri. Bismillah. Dur dur, botu bot. Aynen. Oo, arkamıza döndük hemen. Ne yapıyorsun lan? Abi kaçma ya, ne yapıyor bu? Seninle mi uğraşacağım oğlum ben? Ya gidiyorum arkadaşlar, ben vallahi bununla uğraşamayacağım. Alanın da dışındayız. Alanı bekliyormuş. Onu var ya hiç görmedim arkadaşlar gerçekten. Sen nereye drop bırakıyor ben ama aha ileride bir daha drop var. Gidiyormuş gibi yapıp burada inmem yok mu peki? Oğlum nerede bu çocuk? Ya yeter artık, gel şuraya ya. Bitirdim çocuk senin işini. Gel buraya. Dur. Şşş. Şşş. Nerede lan bu çocuk? Yukarı gitsem, yukarı gideceğim ben. Sıkma sakın arkamdan. Vallahi sıkarsan var ya ağzını burnunu kırarım senin çocuk. Sıkma. Allahu Ekber. Ben bu çocuğu öldürürüm abi. Ben bu çocuğu bırakmayacağım burada. Bir de burada değilmiş, gitmiş. Abi ya bombalar boşa gitti. Sessizce. Ne? What? Oğlum ben salak gibi bu duvarla mı çatışmaya çalışıyorum 2 saattir? Nerede bu çocuk? Ne? Ne oluyor lan? Aha. Aha, ben bu oyunu iyi oynuyorum. Valla ben bunu alırım ha. Oğlum ne mal mısın? Ben yarım saattir bu çocuk burada diye bekliyorum. Nerede bu? Allah Allah. Salak gibi burada oyalıyor bizi ya. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu aldım derken geliyorum, bir şeyler yapacağım. Oğlum Allah bismillah. Nerede lan o araba?
Şimdi takipteyiz. Takibe gidin. Daha bir takibe geçin. Ya da geçmeyin. Burası çok iyi. Ben burada durmak istiyorum. Anam be kaçtı. Zengin peç. Gel lan buraya. Aha indi. Oğlum ecelene mi susadın? Ne yapıyorsun? Aha. Aha. Allah bismillah, önümdeymiş lan adam. Oğlum geliyor lan. Aa, bu çok tehlikeli biri. Araba. Nereden geliyor? Önden. Şuraya çıkabilirsem çok iyi olacak. Lan zıplamadı. Oğlum hadi lan çok. Aha. Oraya inmiş. Orada mı? Ben şöyle bir açılacağım arkadaşlar. Aha orada. Araba indi ya. Oğlum ne oluyor? Vuramıyorum. Kolsuz oldum. Aha drop da düştü önüne. Oh mis valla. Öldürsene oğlum çocuğu, ne bekliyorsun? Ne oldu kardeşim? Hadi bakayım. Orada da drop var. Ben drop'ta büyük hissediyorum. 9 kill almışız arkadaşlar. 10 kill alırsak güzel olur. O kardeşim. Sen kimsin? Hop 10 kill. Allah bismillah, duramıyorum. Durduramıyorum resmen kendimi. Burada bir şey var mı? Abi aynı silahmış. Ben bunun için mi geldim? Kaç. Dur dur, vurma vurma. Heh, girdik. Çok iyi. Hadi. Şuraya eve girebilirsem güvende. Allahu Ekber. Oğlum yerimizi belli ettin. Aptal. Senin kafana geçiririm bak. Git buradan. Git buradan pis insan. Arkadaşlar bayağı uzun oldu video bence. Öyle düşünüyorum yani. O dropta biri varsa onun ağzını burnunu dağıtırım vallahi bak. Sakın önüme lup diye çıkmasın. Öf, AVM verdi. Senin ben ağzını kırayım. Oğlum bak ağzını burnunu kırarım senin. Vallahi çok pis korktum ya. Ne oluyor? Oo baba kral. Oo baba kral oynamasını bilmiyor. Yeah, oynamasını bilmiyor dedik. Adam ağzımıza sıçıyor. Yeah. Ananı avradına tükürürüm senin. Tövbe tövbe.
Hop. Ay ne oluyor be? Oğlum senin ağzını burnunu yamulturum bak çocuk. Bombam yok. Git buradan. Allah kafam. Kafama geldi. Oğlum bu çocuk çok tehlikeli. Vallahi var ya sıçtık ha. Bas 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 bas. Lan ağzına sıçayım senin ben. Ağzına sıçayım şerefsiz. Lan yürü git ya abi. Ya yok böyle bir şey ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun o zaman. Bir daha Free Fire istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.